To. Sadness always has too long And I'm just wasting time How much more can I say? Siz rahat kesil. Oradan yapma dur. Şu bir. Ağaç açsın mı <laughs> peki be, ağaç aç. Bekle Ekle ağaç bekle. Körüm fena körüm. Abi bekle ama bekle orayı bekle. Sakla iki var beyler iki var. <laughs> Allah'ım büyüksün. Bu ne ya? Dört <laughs> üç